Yatırım piyasaları zorludur. Detaylı analiz desteğiyle piyasalarda yatırım yapmak çok önemlidir. Dinamik menkul değerlerin 30 yıllık geçmişi ve yeni teknolojik yüzüyle sen de yatırımlarında dinamik ol. Hesap aç, ilk 3 ay %90 komisyon iadesi kampanyasından yararlan.
Ekotürk'ten mutlu günler, Yükselen Asya başladı. Ben Öykü Cengiz, hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, gündemdeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Yayınımıza İstanbul Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi Kadir Temiz eşlik edecek. Kadir Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi gündemdeki tüm gelişmeleri yayın süremiz el verdiği üzere değerlendirmeye çalışacağız. Tabii ki Rusya ile Ukrayna arasındaki ateşkes müzakerelerinin İstanbul ayağında taraflar birçok konuda ılımlı tavır sergilerken güvenlik garantileri konusunda anlaşamadılar. Önce bu konuyu konuşalım isterseniz. Ukrayna heyeti anlaşma için Rus askerlerinin geri çekilmesini de talep etti. Taraflar yeniden görüşecek ve olumlu karara varılırsa Türkiye dahil birçok ülke garantör olarak anlaşmaya dahil olacak. Görüşmelerin 2 hafta içinde yeniden yapılması da bekleniyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki görüşmeden daha olumlu sinyaller gelir mi sizce?
Evet, muhtemelen olumlu sinyaller ben bekliyorum. Çünkü geçtiğimiz görüşmelere nazaran daha somut bazı bilgilere ulaşmış durumdayız artık. En azından her iki taraf da müzakerelere olumlu yaklaşıyor ve sonuçları itibariyle de oldukça görünür bazı tedbirler alınmış durumda. İşte bunlardan bir tanesi sizin de bahsettiğiniz gibi garantörlük meselesi. Şu anda rakamlar çok spekülatif. Yani bazı kaynaklarda 8 ülke okuyorum, bazı kaynaklarda Birleşmiş Milletler Daimi Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri de dahil diyor. Tabii muhtemelen müzakerelerde bunlar daha çok netleşecektir. Ancak bence daha önemli olan şey garantörlük kapsamı nedir? Yani neyi garanti edecek bu devletler? İlk başta Ukrayna tarafının taleplerine baktığımızda tabii ki işgalin bir an önce son bulmasını, Kiev başta olmak üzere Ukrayna'nın talep ettiği bölgelerde Rusların ablukasının kalkması talep ediliyor. İkinci önemli nokta da bu daha önce işgal altına alınan bölgelerin statüsüyle ilgili. Ukrayna burada da tabii ki geri adım atmak istemeyecektir. Çünkü bu işgal sürecinden bir şekilde kayıpla ayrılmak istemiyor Ukrayna tarafı. Örneğin Kırım ve Donbas'ın statüsü zaten belliydi işgal öncesinde de. Yani zorla da olsa çatışmalar devam etse de bunların Rusya'yla ilişkisi artık belli olmuştu. Yani bir şekilde işgal edilmişlerdi. Şimdi buraya yasal bir statü kazandırmaya çalışacak Rusya. Bu bir geri adım olacak mı Rusya tarafından? Evet. Kiev'i almamış olacaklar. Güneyden girememiş olacaklar, özellikle Odessa'dan. Karadeniz bağlantısını kapatamamış olacaklar ve tek kazanç olarak en azından Kırım ve Donbas'ın işgal bölgeleri olarak yasal statü edinmesini sağlayacaklar. Bu bence Rusya için bir kazanç olacak ama Ukrayna için bir kayıp. Zira hem bir yandan işgale uğramış, bir yandan da toprak kaybetmiş ve işin daha da ilginç tarafı uluslararası hukukun ihlal edilerek böyle bir yasal statü kazandırılmış olacak. Bence asıl problem de burada başlıyor. <clears throat> Taraflar muhtemelen bu yeni statülerle ilgili bir anlaşmaya varacaklar. Ancak şu anda ben Rus tarafının da Ukrayna tarafının da bu anlaşmayı bu şekilde, bu şartlar altında kabul edeceğini düşünmüyorum. Taraflar muhtemelen daha farklı senaryolar üzerine tartışıyorlar. Mesela bunlardan bir tanesi de Ukrayna'nın NATO ile ve AB ile olan ilişkisi üzerine. Buradan Ukrayna'ya bir kazanç elde edebilir. Yani evet, NATO üyesi olmayacak, ancak bu garantör ülkeler tarafından NATO'nun 5. maddesine benzer bir garantörlük beklentisi. Yani Ukrayna'nın zaten NATO üyeliğinden beklentisi de herhangi bir Rus işgaline karşı NATO üyesi ülkelerin desteğini almaktı. Haliyle bu garantör ülkelerin bir kısmı NATO üyesi ülke, bir kısmı olmasa da en nihayetinde böyle bir garantörlük Ukrayna'nın evet diyeceği ve bir kazanç olarak hanesine yazacağı bir gelişme. Diğer yandan Avrupa Birliği üyeliğini de garantilemiş, yani Avrupa Birliği üyelik talebini de bu anlaşmayla garanti altına alabilir Ukrayna. Bunun için muhtemelen Rusya'ya baskı yapacaktır. Ancak burada yine bu her iki tartışmayı da, yani Rusya'nın daha önce işgal ettiği bölgelerdeki yasal statü talebiyle Ukrayna'nın güvenlik talebi bir yerde çatışıyor. O da Rusya'nın daha fazla talebi ve Ukrayna'nın bu talepleri kabul edip etmemesi noktasında ortaya çıkıyor. Burada büyük güçlerin, büyük ülkelerin müzakereleri daha bence bu saatten sonra daha ateşli bir yere doğru gidecek gibi görünüyor. Çünkü nihai karar tam da bu noktada çıkacak. Yani bu mevcut statüyü korumaya mı çalışacak ülkeler, yoksa herkes bir adım geri mi atacak? Kim kazançlı çıkacak, kim kaybetmiş olacak? Bu tartışmalar bence bundan sonraki süreci daha önemli hale getiriyor. Haliyle müzakere süreçleri geliştikçe, olgunlaştıkça diplomatik anlamda daha ateşli, daha işte bu süreci bozmaya çalışacak gelişmeler de yaşanabilir.
Ancak ben burada şu an için bu somut gelişmelere ek olarak dünya diğer ülkelerin, örneğin Çin'in, örneğin Hindistan'ın, mesela yine Avrupa Birliği ülkelerinin, Türkiye'nin pozisyonlarının daha fazla belirleyici olduğunu düşünüyorum. Yani bu saatten sonra dengede kalmaya çalışan aktörler çözüm süreci ya da bu müzakerelerin seyrine göre kendi pozisyonlarını biraz değiştirebilirler. Yani evet, Türkiye müzakerelerin yapıldığı bir ülke olarak bu denge pozisyonunu kısa vadede bozmayacaktır. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin Çin üzerine açık bir baskı kurduğunu da görüyoruz son gelişmelerde. Ben Çin medyasını yakından takip ediyorum ve görebildiğim kadarıyla çatlak sesler artmaya başladı. Hem Çin medyasında, Çin akademisinde uzmanların dile getirdiği çözüm önerileri arasında çok farklı sesler çıkmaya başladı. Mesela ilk haftalar bu kadar değildi. Yani ilk haftalar işte Çin'in resmi pozisyonu da gerçi daha Rus yanlısıydı. Ve zamanla çatışmalar uzadıkça bu tek taraflı ya da Rus yanlısı pozisyon aslında Çin'in ulusal çıkarlarıyla da çelişmeye başladı. Haliyle ben daha önce de ifade etmiştim bunu. Bu çatışma uzadığı müddetçe denge pozisyonunda durmaya çalışan aktörler zorlanacak. Haliyle bir karar aşamasına gelmek zorundalar. Bu artık bir pozisyona da dönüşebilir. Yani Rusya karşıtı veya Rus yanlısı şeklinde. Bu tabii ki yine de müzakerelerin doğasına bağlı. En azından şu anda diplomasi devam ediyor ve daha da devam edecek, anlaşılan o.
Evet, şimdi Rusya-Çin ilişkilerine biraz değinelim. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile bir araya geldi. Daha sonra bu görüşmeden sonra Lavrov birlikte çok kutuplu adil bir dünya düzenine geçeceğiz tarzında bir açıklaması oldu. Lavrov'un Çin temasları nasıl okunmalı ve Rusya-Ukrayna savaşında sizce Çin'in siyasi ve ekonomik tutumu yeterli bir seviyede mi?
Yani Çin aslında biraz önce de dediğim gibi ortada durmaya çalışan bir aktör. Başından beri kendi çıkarlarıyla uyumlu hareket etmeye çalıştı. Ancak bazı temel dış politika ilkeleri de sorgulandı tabii ki Çin'in. Örneğin bunlardan bir tanesi topraklara, egemenlik haklarına saldırıydı. Rusya açık bir şekilde uluslararası hukuk ihlali yaparak Egemen bir ülkenin topraklarına saldırdığında Çin dış politikası için bir gerilim alanı bu. Yani bir yandan Rusya ile yan yana duran Çin, yani büyük enerji anlaşmaları imzalayan Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı bir ittifak olmasa da çok yakın duran iki aktör belki de uzun yıllardan bu yana ilk defa yeniden bir ilkesel çatışma, daha normatif anlamda bir çatışma yaşıyor bence. Ve gerek Putin'in daha aylar önce, yani işgalden önce Pekin ziyaretinde Xi Jinping'le görüşmesi, gerekse de bugün Lavrov'un Dışişleri Bakanlığı statüsünde Çin'i ziyareti bence Çin tarafını ikna etmeye yönelik. Muhtemelen Lavrov burada Rusya'nın pozisyonunu anlatacaktır. Her ne kadar doğrudan müzakerelerle ilgili bir açıklama yapılmayacak olsa da biz arka planda özellikle Rusya'nın müzakerelerin geleceğiyle ilgili pozisyonunu Çin'e aktaracağını ve Çin'i ikna etmeye çalışacağını biliyoruz. Zira Çin'in en fazla beklediği şey de Rusya tarafının ne yapacağı meselesi, bu belirsizlik. Yani bir sonraki adım ne? Kiev'i mi almak, Ukrayna'da rejim değişikliği mi yapmak? Bu mevcut savaş çünkü kısa vadede bitmedi, kısa vadede sonuçlanmadı. O halde Çin de bundan dolayı oluşabilecek zararı özellikle iktisadi, ekonomik anlamda Amerika Birleşik Devletleri'nden ya da Avrupa Birliği ülkelerinden yaptırım gelme ihtimali var. Çin bildiğimiz gibi aslında Rusya'nın bir safe haven olarak tanımlayabileceğimiz ülkelerden bir tanesi. Yani Rusların gidebileceği, ticaret yapabileceği, enerji anlaşmalarının askıya alınmadığı, işte oligarkların bir şekilde ticaret yapabildiği ve para kazanabildiği bir yer Çin ve Çin finansal anlamda da Rusya'ya yardım ediyor. Ve bu anlamda tabii ki Çin'i asla bırakmak istemeyecektir. Ancak bir taraftan da Rusya gittikçe Çin'e bağımlı bir hale geliyor. Rusya tarafı da bunun farkında. Benim kanaatimce Çin denge pozisyonunu sürdürdüğü müddetçe, yani Rusya yanında açık bir şekilde siyasi ya da diplomatik söylem düzeyinde yer almadığı müddetçe Rusya-Çin ilişkileri bence zarar görüyor. Rusya gittikçe Çin'e yönelik şüpheleri artmaya başlıyor. Bu tabii ki çatışma ya da savaş konusunda iyi mi kötü mü tartışılır. Bence iyi. Çünkü Rusya güveneceği aktör sayısının azalmasını izliyor ve tamamen izole olmuş hissetmiyor henüz kendini. Evet, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki oylamada sadece çok küçük 5 tane demokratik olmayan otoriter ülke destekledi. Evet dedi ama 35 ülke de, ki bunlar dünya nüfusunun aşağı yukarı yarısından fazlasına denk geliyor, 35 ülkede çekimser kaldı. Rusya bu çekimserliği bir yerde destek olarak algıladığını düşünüyorum ben.
Ve bu çekimser pozisyonu ülkelerle diplomasi yaparak ya da enerji kartını kendi askeri işte ve iktisadi gücünü de kullanarak bunu kendi pozisyonuna yakın, yani evet pozisyonuna çekmeye çalışıyor. Mesela Çin'e nasıl tekliflerle gittiğini bilmiyoruz. Ancak çok açık bir şekilde enerji kartını yine oynayacağını tahmin edebiliyoruz. Bu Çin'i kurtarır mı? Yani Çin, Rusya ne kadar zayıf ve bağımlı hale gelirse gelsin, sonuç olarak Çin'in en büyük ticaret ortağı Amerika Birleşik Devletleri, Çin'in yine en büyük ikinci ticaret ortağı da Avrupa Birliği. Yani Rusya ile Çin ikili ticaret hacmi çok fazla değil. Dolayısıyla Çin bence asla Rusya'yı bu konuda tercih edip Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım listesine girmek istemeyecektir. Zaten hali hazırda devam eden sorunlar var. Örneğin Huawei ya da teknolojik yaptırımlar bunlardan bir tanesi. Çin hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri ile konuşmaya başlamışken üzerine şimşekleri çekmek istemeyecek ve buna yönelik politikalar üretecek. Bunun da emarelerini görüyoruz aslında. Evet, Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün açıklamalarına baktığımızda Çin'de daha bir şahin kanatın sözlerini, tavırlarını görebiliyoruz. Yani örneğin işte NATO karşıtı yaptığı açıklamalara baktığımızda işte Çin'in NATO'nun genişlemesine, işte NATO'nun caydırıcı gücüne, NATO'nun işte savaşı, yine Çinlilerin resmi söylemiyle konuşursak NATO'nun savaş stratejilerine karşı olduğunu dile getiriyorlar. Ama diğer taraftan da aslında NATO'nun taşıyıcı gücü olan Amerika Birleşik Devletleri ile de bir çıkış yolu bulmak zorunda Çin. Bundan başka bir şansı yok ekonomik anlamda. Çünkü Çin'de dış politikayı belirleyen iki temel unsur var bence. Bunlardan bir tanesi rejim güvenliği, yani siyasal istikrarı Çin'in. İkincisi de ekonomik kalkınma. Çin'in çok fazla jeopolitik anlatılarla işte efendim Rusya, Amerika kamplaşmasında jeopolitik bir pozisyon olarak Çin'i Rusya'nın yanına konumlandırmak gibi bir düşüncesi ve stratejisi olduğu kanaatinde değilim. Çünkü Çin çok gelişmiş, tamamen kalkınmış bir ülke değil bir defa. Çin'in ciddi yapısal problemleri var içeride. İşte yoksulluktan başlayan hava kirliliğine, gelir dağılımına, üretim düşüyor, işsizlik biraz bu Covid sonrasında arttı. Yani Çin içeride özellikle bu dönemde de Xi Jinping'in 3. döneme başlayacağı siyasal bir istikrarsızlık var aslında. Çok fazla tartışmasak da bunu uluslararası kamuoyunda Kasım ayına kadar Çin'de kongre süreci yaşanacak ve bu kongre sürecinde yeni politbüro, yani Çin'i yönetecek yeni siyasi ve ekonomik elitler belirlenecek. Çin'de de yani evet demokratik anlamda bir seçim yok ama bizim Batı'da bildiğimiz Batı demokrasisi anlamında bir seçim yok ama Çin'de şu anda bir seçim dönemi var.
Kadir Bey, o zaman hemen Çin'i bu kadar masaya yatırmışken hemen şu soruyu da yöneltmek istiyorum o zaman.
Ve buna evet.
Çin Dışişleri Bakanlığı'nın şöyle bir açıklaması oldu. NATO'nun tek varlık sebebi savaştır dedi. Ayrıca Çin medyasında Amerika Birleşik Devletleri soğuk savaş çöpünü Pasifik'e dökmeye çalışıyor şeklinde bir haber yayımladı. Tüm dünya Rusya'ya odaklanmış durumdayken asıl büyük kriz Çin kaynaklı mı çıkacak? Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki gerginliğin Ukrayna Savaşı'ndan çok daha büyük bir krize yol açması mümkün mü peki?
Evet, aslında yani kabaca ben bu fikre katılıyorum. Çin'i okuduğumuzda Çinli stratejistlerin, uluslararası ilişkiler uzmanlarının da kafasında bu sorular var ve böyle düşünüyorlar birçoğunluğu. Yani bu gördüğümüz Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki restleşmenin aslında yani sadece çok dünya siyasetini belirleyen ufak bir konu olduğunu ve asıl meselenin Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun vadeli probleminin Çin Halk Cumhuriyeti, Çin'in kalkınma süreci olduğunda hemfikirler. Tabii burada iki konu gündeme geliyor. Bu gerçekliği aslında Amerikalılar da kabul ediyor. Yani gerek ekonomik kalkınma boyutuna baktığımızda, gerek potansiyel olarak askeri bütçenin artışına baktığımızda aslında nüfusa, coğrafyaya oranla konuştuğumuzda Amerikalılar Çin'i daha büyük tehdit olarak algılıyor. Ancak burada tehdit söylemi mi galebe çalacak, yani kazanacak, yoksa işbirliği mi? Burada ben yavaş yavaş, yani Rusya çatışması ya da savaş başlamadan önce Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında bir işbirliği, normalleşme sürecinin başladığını düşünüyorum. Bu başlamıştı çünkü her iki tarafta ticaret savaşlarından aslında kaybetmişti ve ticaret savaşlarına yara alarak çıktılar. Ki ticaret savaşlarının da tam olarak bittiğini söyleyemeyiz. Biden hükümeti geldikten sonra da bazı yaptırımlara devam ettirdi biliyoruz ki bunlar daha devam edecek. Yani Xi Jinping ve Biden henüz yüz yüze konuşmadılar. Sadece çevrim içi bir araya geldiler, uzaktan görüştüler. Ancak ilerleyen dönemlerde ben normalleşme süreçlerinin, yani Çin ve Amerika arasındaki müzakerelerin dünya siyasetini daha fazla belirleyeceğini düşünüyorum. Çünkü Rusya büyük bir sert mücadeleye girdi ve bunun sonu belli. Yani bu öyle ya da böyle askeri kaynaklar veya işte lojistik anlamda sürdürülebilir bir savaş değil bu uzun vadede.
Bunu ben sonlanabileceğini düşünüyorum bu sürecin. Tabii ki önemli değişiklikler olacak dünyada. Çünkü Rusya büyük bir ülke ve diğer büyük ülkelerin de dış politikalarını bu anlamda şekillendirecek ve Çin de bunlardan bir tanesi. Peki Çin stratejik olarak ne gördü aslında bu süreçte? Aslında hem Amerika'nın güvenilmez bir aktör olduğunu biliyordu Çin. Yani Çin dış politikası buna asla güvenerek iş yapmadı bu zamana kadar ama diğer taraftan Rusya'nın da ne kadar belirsiz ve güvenilmez bir aktör olduğu ortaya çıktı Çin açısından. Yani Çinliler bir şekilde Putin'le konuşuyordu, Putin'i daha konuşulabilir, daha işbirliği yapılabilir bir aktör olarak görüyordu. Ancak şu anda Çinlilerin gördüğü şey tamamen bir irrasyonelite, belirsiz bir savaş, nereye gittiği belli olmayan, kazancının ne olacağı da belli olmayan bir çatışma süreci. Yani kaostan beslenen Rusya. Bu tam olarak Rusya ve Çin'in çatıştığı nokta. Çin kaostan değil, istikrardan kazanan bir ülke. Çünkü üretim yapıyor, ticaret yapıyor, dünyadan enerji satın alıyor. Enerji fiyatlarının yani 10 dolar yükselmesi demek Çin ekonomisinde büyük maliyetleri oluyor. Ancak Rusya şu anda tamamen rejimin varlığını mevcut kaos ortamında olduğunu görüyor. Burada Çin her iki aktörün kaybettiği ve kendisinin bir şekilde kazançlı çıkacağı bir çözüm peşinde. Bence bunu destekleyecek. Bunun ne olacağını sorarsanız da bence kısa vadede zaten herkesin kaybettiğini düşünüyor bu noktada Çin. Yani buradan hiçbir aktör kazanarak çıkamayacak. Yani şu durumda bile Çin kendinin kazançlı olduğunu düşünüyor. Ancak buradan daha yıkıcı bir savaş, yani dünya ekonomisinin daha fazla sarsıldığı bir durum Çin için sürdürülemez. O yüzden ben Çin'in yakın bir dönemde bu gelişmelere pozisyon olarak müdahil olacağı kanaatindeyim. Belki Pekin'de bile bir masa kurulabilir. Şimdilik tabii bu mümkün değil Amerika dolayısıyla ama Çin'in bu noktada da adım attığını biliyoruz ve talepleri de bu yönde.
Peki, şimdi bir diğer konuyla devam edelim. Şangay'da başlayan Covid tedbirleri kapsamında kapanmalar başladı. İki aşamalı yaşanacak kapanma sürecinde 29 milyon kişi kademeli olarak karantinaya alınacak. Çin'in finans merkezinde yaşanacak bu kapsamlı kapanma küresel ölçekte nasıl hissedilecek?
Yani bu geçici bir kapanma bildiğiniz gibi. Yani ben yanılmıyorsam 5 Nisan tarihini verdi Şangay hükümeti ve Çin'in sadece Şangay şehri için geçerli bir kısıtlama. Diğer bölgelerde böyle bir durum yok. Şangay'da üretim merkezi değil. Evet, finansal merkez, Şangay'ın kapanması Çin'in psikolojik, siyasi veya finansal ekonomi açısından önemli Şangay'ın kapanmış olması. Ancak her şey değil. En nihayetinde işte Şangay'ın da içinde bulunduğu üretim bölgesi var. İşte Yangtze Deltası dediğimiz yer. Guangzhou çalışıyor, Pekin açık. Yani dolayısıyla bu sadece Şangay'a özgü ve Şangay'da Alınan bir karantina önlemi. Yayılmasını istemiyor Şangay hükümeti. Ben küresel ekonomiye etkilerinin kısıtlı olacağını düşünüyorum. Ancak tabii Şanghay'daki durumun kontrol edilememesi durumunda yaşanabilecekleri Wuhan'dan biliyoruz. Wuhan'da yani 2000, yani Covid'in başlangıcı haliyle yani böyle bir senaryoyu kimse istemiyor. O yüzden Çin'de genel halkın talebi, halkın tabii ki Şanghay'da yaşayanlar çok mutsuz bu durumdan. Gerçekten gıda tedariği noktasında sorunlar yaşandı. Ben de Şanghay'ı takip ediyorum. Orada orayı izlemeye çalışıyorum ve izlediğimiz kadarıyla gerçekten pek yani bazı sıkıntıların ortaya çıktığını söylemek mümkün. Ancak bütün Çin Şanghay'a yönelmiş durumda. Orayı yönetmeye çalışıyorlar. Haliyle Çin ekonomisi için bir zayıflık göstergesi. Yani 5 gün, bir hafta boyunca finansal merkezinin kapalı olması kimsenin beklediği bir şey değildi. Ama uzun vadede düşündüğümüzde Çin'in karantina önlemleri kapsamında yani virüsün yayılmaması için de alınması zaruri bir önlem olarak okunabilir.
Peki, İstanbul Medeniyet Üniversitesi Öğretim Üyesi Kadir Temiz, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, Yükselen Asya'yı noktalıyoruz. Hoşça kalın.